Combien je peux l'aimer, mais tout cela ne reste qu'un souhait.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de ne yapacağımı bilmiyorum. Başlığı sonra bulacağım. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, telefonum birazcık kasabilir. Bu yüzden sorun görmeyin. Telefonum çok kasar. Gördüğünüz gibi. <gasps> Sen 4 lirasın ama abim bana bugün almaz ki bunu. Daha dün yeni bir şeyler aldım. Bu arada ay tövbe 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 tövbe. Bakın yine benim telefonum kasması başladı. Her gün böyle kasmalarla mı karşılaşıyorum? Ya bugün video çekeceğim dedim ama kastı. Güzelmiş. Neyse. PKX'de alışveriş yerine bakalım mı? Alışveriş yükseğe bakalım, gelin. Arkadaşlar bu arada küçük bir çekilişimiz var. Çekilişimiz Aralık ayında bitiyor. Çekilişi zaten kısa videosunu yayınlayacağım. Neyse. Şu anda bu arada saat acayip çok geç. Ben Bursa'dan geldiğim için bir de Bursa'dan gelişte ben uyudum. O yüzden yani ben 5 saat sonra falan uyurum anca. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel şeyler var. Bende olan eşyaları göstereyim oradan. Bende bu var. Üstünde zıpladıklarım var bende. Sen yoksun, sen varsın, sen varsın. Bunun yüzü var. Bu yok. Hadi bende başka hiçbir şey yok. Neyse. Gelin arkadaşlar. <gasps> En güzel bence. Ay. Evet bu arada yeni gelen eşyalara yeni gelen şeylerden alırsam bir sürü alırım. Sizlere de böyle bir sürü hediye mediye edebilirim. Nereden çekiliş? Arkadaşlar videomu buldum, başlığını. PKX'de alışveriş merkezi inceleme vlog. Ay, videosu. Hadi. Telefonum kasıyor. Evet. Kasmalara sebep olabilir ama olsun. Yakında diyor. Aa, yakında açılıyormuş. Pizza almayacağım. Bugün daha yeni yedim pizza. Saçlarımı birazcık yaptırayım.
Burada saçlarımı gerçekten yaptırmayacağım. Yani neden yaptırayım ki? Bir de paramı boşuna harcamış olurum. Saçlarımı da yaptırdığıma göre gidebiliriz. Ha, bunlar da yakında. Aa, en sevdiğim kitap okuma. Kitap okuyalım birazcık. Bu arada burada sonra hemen kitap okuyacağım. Kitap okuyor. Kitap, kitap. Çok güzel söylüyorum. Hadi gelin okuyalım. Bu kafamda onu okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Bu dünyada Lisawqs diye bir kız varmış. Bu kız gerçekten hesabını yeni açmış. Kızın bir tane daha hesabı varmış. Ama o hesabı çok gizliymiş. O kız o hesaptaki abonelerini bu hesaba da aktarmak istiyormuş. Ve bunu deniyormuş. Aktardıktan sonra daha çok abone kazanıp kreatör olmayı istiyormuş. Ve bu kız bugün Bilsem'i kazanmış. Evet, Bilsem'i kazanmış. Bu kadar da beni anlatıyordu bu kitap. Ve bugün Bilsem'i kazandım. Okula gitmedi baba. Okula gitmediğim ama annem söyledi. Arkadaşlar Bilsem'i kazandım. Bilsem. Bu arada çok büyük bir başarı. Telefonun kasmaları. Ben bilsem bu arada kazanmayı gerçekten çok istiyordum. Hep diyordum ki inşallah bilsem kazanırım. Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah diyordum ve kazandım. Ne alabilirim? Ben cips almak istiyorum. Neyse. Ödeyelim. Durun, malzemelerimden alayım. Cips alamıyorum abi. Neyse, içecek içelim. Benim max işlerim. Burada eşyamız tamam, ödedim, hadi görüşürüz. Arkadaşlar ben bayağı bir yere incelemedim. Onu part 2'de inceleriz. Bir dakika, çok özür dilerim. Eğer videomun devamını isterseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Bye bye.